Gelmedi. İhsan Beyciğim, bağlantı kuramadık. Geliyoruz dediler. Evet. Evet. Bülent Bey, mikrofonunuz kapalı. Açtınız. Evet. Ee, bir, bir arkadaşımız daha var. Mahmut Bey miydi? Mahmut Bey. Mikrofonunuz kapalı Mahmut Bey.
Hayırlı bayramlar.
Hayırlı bayramlar. Çok teşekkür ediyoruz. Nasılsınız efendim? İyi misiniz?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz. Bayram nasıl geçiyor?
Elhamdülillah e, güzel. E, daha iyiler olur inşallah diye temenni ediyoruz.
İnşallah. Biz bayramınızı kutluyoruz Gelecek Partisi olarak. Saadet Partisi ailesinin başta Temel Karamollaoğlu Genel Başkanımız olmak üzere sizin yönetim kurulu üyesi arkadaşlarının, teşkilatta bulunan tüm kardeşlerimizin ve de müntesiplerinizin bayramını kutluyoruz. Aynı zamanda e, Türkiye'nin bayramını, İslam dünyasının bayramını kutluyoruz. E, milletler milli ve dini bayramlarıyla daha çok temayüz ederler. Milli birlik ve beraberliklerini bu bayramlar üzerinden tecelli ettirirler. Bugün de bir dini bayram, Kurban Bayramı, kurbiyet, yakınlaşma. Maalesef e, salgın hastalık nedeniyle bu sene hac da olmadı. Bu da bir ızdırap. Çünkü Müslümanlar için önemli bir farz, parası olanlar, imkanı olanlar için. Oraya gidecekler İbrahim Aleyhisselam makamında İsmail olacaklar. Aynen bir yazarın, bir önemli kişinin söylemiş olduğu gibi o İsmail'i getirmişti. Siz neyinizi getiriyorsunuz, değer verdiğiniz. Bu inşallah geçecek. Yine oraya Müslümanlar hac farizalarını yapacaklar. Yine biz beraber birlikte yan yana geleceğiz, yüz yüze konuşacağız, bayramlaşacağız. E, maalesef bir sitemimizi de e, buradan e, bayramlaşma vesilesiyle dile getirmek istiyoruz. E, Adalet ve Kalkınma Partisi ve Milliyetçi Hareket Partisi yetkilileri, parti yetkilileri bize bayramlaşma nedeniyle randevu vermediler. Bu randevu vermemelerini acaba korkularına mı bağlayalım yoksa kinlerine mi bağlayalım? Eğer kinlerine bağlarsak kinle din bir arada olmaz. Korkularına bağlarsak korku dağları bekletirmiş. Ne kadar bekle, korkarlarsa korksunlar bir gün o bekledikleri, beklemedikleri, ummadıkları an gelir, sandık gelir. Ee, bayramlaşma küslerin barıştığı, küslerin, dargınların bir araya geldiği bir ortam. Buna rağmen biz yine Yunus diliyle, Hasan el-Harakani diliyle, Mevlana diliyle buradan Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın, Sayın Devlet Bahçeli'nin ve müntesiplerinin bayramlarını kutluyoruz. Ve bu bayramlaşma törenlerinde dahi bizlere olan tahammülsüzlüklerini onlara oy veren seçmen kitlesine havale ediyoruz. İnşallah bu bayramın ne demek olduğunu idrak ederler. Bayram bir olalım, ir olalım, diri olalım lafları üzerine icraatta görmek lazım. İcraatta bir olacaksınız, iri olacaksınız. Aynı zamanda da bir bayramlaşmayla beraber de ümmeti küstürmeyeceksiniz. Hatta bölmeyeceksiniz, milleti bölmeyeceksiniz. Partiler araç kabul edeceksiniz. Ben bu vesileyle inşallah en kısa zamanda bir sandık Türkiye ile buluşur ve erken seçim Türkiye'nin kurtuluşu olacak. Ekonomik kurtuluşu, dış politikadaki itibarı noktasında önemli. Milli birlik ve beraberlik açısından önemli ve aynı zamanda özgürlükler adına önemli. Sandık bir an önce önümüze gelsin istiyoruz. Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin de Türkiye'de kuvvetler ayrılığı ilkesini ortadan kaldırarak bir noktada e, kuvvetler birliğine doğru evrildiğini gözlemlemiş olmanın da üzüntüsü içerisindeyiz.
Hakimiyet kayıtsız şartsız milletindir sözü maalesef hakimiyet kayıtsız şartsız bir kişinindir gibi bir e, noktaya doğru evriliyor. Üzülüyoruz biz buna. E, İnşallah bir an önce hep beraber birlikte Anadolu insanları olarak, bu güzel milletin güzel çocukları olarak Türkiye'ye özgürlüğü, fikir özgürlüğünü, inanç özgürlüğünü, teşebbüs özgürlüğünü, basın özgürlüğünü sağlayacağız ve Türkiye'yi mutlu insanlar diyarı, eğitimde fırsat eşitliğinin, gelir dağılımında adaletin olduğu bir ortamı sağlayacağız inşallah. Saadet Partisi'ni de tebrik ediyoruz. Hem bayramlarını tebrik ettiğimiz kadar duruşlarını tebrik ediyoruz. Bir duruş sergileyen bir parti ve aynı zamanda satın alınmayan bir parti. O nedenle Türk siyasi hayatında temiz insanlar olarak gözlemliyoruz ve Temel Karamollaoğlu başta olmak üzere hepinize teşekkür ediyoruz. Demokrasinin özgür irade olduğunu gösterdiğiniz için. Ben fazla sözlerimi uzatmak istemiyorum. Avukat Seren Yıldız Öztürk hanımefendi, bizim partimizde yeni bir uygulama var. Her bakanlığın karşısında bir noktada tırnak içinde gölge bakanlık diyebileceğimiz Aile ve Sosyal Politikalar Başkanımız Avukat Seren Yıldız Öztürk hanımefendiye sözü bırakıyorum müsaadenizle. Nice bayramlar efendim. Buyurun Seren Hanım.
Teşekkür ederim. Ee, Gelecek Partisi adına tüm heyetimizi saygıyla selamlıyorum. Ee, Gelecek Partisi olarak başta Sayın Genel Başkan e, Temel Karamollaoğlu, sizlerin ve tüm Saadet Partisi camiasının, sizlerin nezdinde tüm teşkilatlarınızın bayramını kutluyorum. Nice bayramlar diliyorum. Ee, Gelecek Partisi olarak e, huzurun, sosyal barışın yeniden inşa edildiği, dünyasını çıkar üzerine kuranlardan uzak, adaletin tesis edildiği güzel günler, bayramlar yaşatıyor. E, bugünlerin, ülkemizin bugünlere kavuşmasını bütün kalbimle diliyorum. E, tabii e, üzücü olaylar da yaşıyoruz. Her gün katledilen, her katliamda, her gün bir e, katledilen kadın haberine uyanıyoruz. Her katliamda yüreğimizi yakan kadınlara rahmet, ailelerine, geride bıraktıkları çocuklarına, anne babalarına sabırlar diliyorum. Ee, Gelecek Partisi olarak e, tüm şehitlerimizi e, rahmetle anıyorum, ailelerine sabırlar diliyorum. Ve özellikle bu zor günlerde tüm e, gayretleriyle çalışan sağlık personelinin bayramlarını kutluyorum. Bu vesileyle tüm Saadet Partisi teşkilatlarının ve sizlerin bayramını bir kez daha kutluyor. İyi bayramlar diliyorum.
Efendim müsaadenizle e, Burçak Başbuğ Erkan hanımefendi partimizin kurucularından doçent doktor. Aynı zamanda yönetim kurulu üyemiz. Burçak Hanım'a sözü bırakıyorum. Burçak Hanım mikrofonunu açıyor ve sizlerle bayramlaşıyor efendim.
Merhaba, hayırlı bayramlar. Ben de başta Genel Başkanımız Sayın Temel Karamollaoğlu olmak, Karamollaoğlu olmak üzere sizlerin nezdinde bütün parti teşkilatımızın, ailelerinizin, sevdiklerinizin güzel bir bayram geçirmesini temenni ediyorum. Ülkemiz için, milletimiz için de hayırlı, uğurlu, umutlu, geleceğe, geleceğe böyle çok umutla bakan, mutlu bir Türkiye, müreffeh bir Türkiye elde etmek için, inşa etmek için hep birlikte çalışacağımız daha nice güzel günler, nice bayramları birlikte yüz yüze kutlamayı temenni ediyorum. Selam saygılarımla.
Ee, bizler de tabii teşekkür ediyoruz bu bayram vesilesiyle biz sizlere misafir olduk, siz bize misafir olmuş oldunuz. Başta Genel Başkanımız Sayın Temel Karamollaoğlu'nun, Başbakanımız ve Genel Başkanımız Sayın Ahmet Davutoğlu'nun şahsına tüm Gelecek Partisi camiasının bayramlarını tebrik ediyoruz. Genel Başkanımızın da bayram tebriklerini iletmiş oluyoruz. E, tabii pandemi sebebiyle biraz da Gelecek Partisi'nin kuruluşu e, iki bayramda da böyle pandemiye denk gelmiş oldu. İnşallah en yakın bayramda sizleri fiziken de ziyaret edip e, karşılıklı olarak şeker ve çikolatalarımızı yiyeceğimiz bayramlara Cenab-ı Allah bizleri kavuştursun.
Şeref duyarız.
Türkiye'de, evet, Türkiye'de siyaset her geçen gün gerçekten yozlaşıyor ve gitgide yani siyaset kurumuna olan güvenin azaldığı bir süreçte e, siyasi mücadeleleri yapıyoruz. Ancak şuna da inanıyoruz ki Türkiye siyasetinin bu yozlaşmasını ancak e, Türkiye'de değerler üzerinden siyaset yapan siyasi partilerin ortadan kaldırılabileceğine de inanıyoruz. E, bu sebeple bu iktidarın yanlışları en fazla, yani kabul etsek de etmesek de bizler o sosyolojik zeminin bir parçası olduğumuz için en fazla bizlere zarar veriyor. Çünkü insanlar aynı sosyolojik zeminden beslendiğimiz için onların yanlışlarını bizlere de mal ediyor. Dolayısıyla onların yanlışlarına karşı mücadele etmek en fazla vazife olarak sizlere ve bizlere düşüyor. Bu anlamda bu mücadele inşallah hep beraber yapmış olacağız. Tabii sizler bireysel olarak e, parti içerisindeki yanlışlara itiraz eden, erdemli ve ahlaki duruşu ortaya koyan e, değerli siyasetçilerdiniz. E, mahalledeki bütün dayakları parti olarak bizler yiyorduk. Dayakları paylaşmaya geldiğiniz için sizlere teşekkür ediyoruz. En azından bu dayaklar paylaşılarak azalmış olur.
<laughs>
Ama inşallah bu mahallenin artık dayaklarla değil de kendi değerlerini yeniden ihya ederek bütün Türkiye'ye seksen üç milyona huzur, refah getirecek günleri hep beraber sağlarız diye umut ediyoruz.
İnşallah. Bunlar, bunlar Sayın Başkanım sizden e, niye dayak atmayı öğrenmemiş, öğrenmemeleri gerekiyordu?
Ee, İnşallah
Gül atmayı öğrenmeleri gerekiyordu. Çiçek atmayı öğrenmeleri. Sayın Necmettin Erbakan'dan Allah rahmet eylesin.
aslında ilk, ilk başlarda biraz
Bunlar aslında öğrettiniz de bunlar öğrenmemişler demek ki.
E, de, e, şöyle tabii insan e, mazlumken gül atmayı herkes becerir de önemli olan güçlüyken gül atmayı becerebilmek.
Çok güzel.
E, dolayısıyla inşallah bizler o gücü elimize geçirdiğimiz zaman, daha doğrusu o gücü yönetmeye başladığımız zaman gücün şımartmadığı, gücün adaletten ayırmadığı e, insanlar olmayı başarabiliriz.
Çok teşekkür ederiz.
Bu da büyük bir imtihandır diye düşünüyorum. E, İnşallah bu ülkenin e, yasaklarla, yolsuzluklarla e, mücadelesinde hep beraber bu erdemli duruşu e, daha kurumsal hale getiririz diye umut ederek ben de daha hayırlı bayramlarda ve daha güzel bayramlarda bir araya gelmeyi umut ediyorum. Tekrar en iyi bayramlar diliyorum. E, Mahmut Bey buyurun.
Çok teşekkür ederiz efendim.
Ben de çok teşekkür ediyorum. Ee, başta Sayın Genel Başkan Ahmet Davutoğlu Beyefendi olmak üzere tüm Gelecek Partisi camiasının bayramını en içten dileklerimle kutluyorum. Ee, herkes çok güzel temennilerde bulundu. Ee, aklımda birkaç şey vardı söyleyeyim diye ama bu kadar güzel cümlenin üzerinde çok fazla konuşup e, bu güzel havayı dağıtmayalım inşallah. Ee, ben tebrik ediyorum. Ee, birçok ortak paydada buluşabileceğimiz bir parti olduğunu düşünüyorum ben Gelecek Partisi ile Saadet Partisi'nin. Ee, ülkenin birçok sorunu ortak bir sorun olarak gördüğünü, bu, bu sorun karşısında çözüm önerilerini ortak e, bir şekilde üretebileceği kanaatindeyim. Bülent Bey'in ifade ettiği gibi inşallah bu sıkıntılı süreç tez zamanda biter. E, bir araya gelip e, karşı karşıya oturup ülkenin sorunlarını konuşabildiğimiz ortamları e, Rabbim kavuşmayı bizlere nasip eder inşallah. Mahzun bir bayram. E, her bayram temenni olarak şunu yaparız. Bir sonraki bayram daha sıkıntılarla, daha az problemle karşılaşabileceğimiz bayramlar olsun temennisinde bulunuruz ama her bayram bir önceki bayram maalesef aratan bir durumla karşı karşıyayız. Bugün yine başta Doğu Türkistan olmak üzere Gazze olsun, e, Myanmar olsun, Yemen olsun, dünyanın birçok mazlum coğrafyasında kan ve gözyaşı var. İnşallah bundan sonra ortaya koyacağımız siyasetle, ortaya koyacağımız çözüm önerileriyle hiçbir dünyanın hiçbir coğrafyasında e, akan kanın olmadığı, akan gözyaşının olmadığı bir ortamı Rabbim bizlere nasip eder. En yakın e, birçok bayram var ama dini bayram anlamında e, en yakın Ramazan bayramındaki bayramlaşmamızda da şu şunları yaptık da bu sıkıntıları giderdik konularını konuşabileceğimiz bayramları Rabbim bizlere e, gösterir diye dua ediyor. Saygılar sunuyorum efendim.
Çok teşekkür ederiz efendim. Ee, Sayın Temel Karamollaoğlu'na, Genel Başkanımıza çok selamlar. Mürekkep damlalarının aktığı yerde kan damlaları akmıyor efendim. Eğer mürekkep damlaları akmazsa orada kan damlaları akıyor. İslam dünyasında hep e, mürekkep damlaları aksın ve mürekkep damlalarını hakikaten idrak eden ilim sahibi, ahlaklı, cesur ve de bilgili ve de tecrübeli siyasetçiler İslam dünyasını yönetsin ve yerli ve milli olanlara selam olsun diyorum. Teşekkür ederiz efendim. Nice bayramlara.
Çok teşekkür ederiz. Hayırlı bayramlar efendim.
Allah'a emanet.
İyi bayramlar diliyoruz tekrar, sağ olun.
İyi bayramlar efendim. Allah'a emanet olsun. Sağ olun.
Güzeldi.